Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Kayboluş oyunu.
Her şey tamam İskeletor. Krona Dağı'nın yanına harekete geçiriciyi yerleştirdim efendimiz.
Krona Eternia bölgesinin en büyük yanardağıdır. Faaliyete geçerse her şeyi yok eder. Verimli topraklar, kraliyet sarayı yıkılır. Herkes kaçmak zorunda kalır. Ve onlar gittikten sonra biz de Gölgeler Şatosu'na doğru harekete geçebiliriz. <laughs> Seyret.
Hiç bu kadar hareketlenmemişti.
Elmas, bak. Volkan faaliyete geçti bile.
Diğerlerini de uyarmalıyız. Yukarı bak.
Bu He-Man.
Bak.
Volkanik bir patlama. Onu yeniden uyutmanın zamanı gelmiş.
He-Man volkanın ağzını kapattı.
Buhar banyosu için zamanımın olmaması çok kötü.
Teşekkür ederim He-Man.
Yine mi He-Man?
Bize göre çok fazla akıllılar İskeletor.
Senin için olabilir hayvan adam ama ben farklıyım. Onu sonsuza dek durduracak bir planım var.
Bu nasıl olacak?
Bu iki başlık sayesinde. Bu başlıkların farklı özellikleri var. Kraliyet Sarayı'na gideceğim ve Prens Adam'ı esir alacağım. Ancak bu sırada hiç kimse beni görmeyecek. Çünkü başlığım ve ben hemen görünmez olacağız. Prensi ele geçirince He-Man'i tuzağıma düşüreceğim.
Buradaki dağınıklık da ne böyle? Sen bu odanın zeminini en son ne zaman gördün?
Geldiğim yerde odamızı asla temizlemezdik.
Ama burada temizleyeceksin.
Oda temizlemekten nefret ederim. Bu yıllar sürebilir. İşte eski sihir çantam. Belki dağınıklığı toplamak için bir şeyler yapabilirim. Bu da ne? Eski asam. Evet, sözleri neydi? Bir düşünelim. Cüceler, devler, hangisi güçlü? Bu değil. Pekala, buna ne dersin, aşağısı yukarısı bir arada. Sihirli asa. Odayı hemen toparla. Evet. Yine deneyelim. Neler kaldı? Bir uşak gibi odamı temizle. Bütün her şeyi, her yeri istifle. Oo, dursana!
Babam gerçekten harika biri Adam. Hayvanat bahçesinde kurt yarasa lazımdı. O da bunu icat etti.
Bir verici mi? Bu ne işe yarıyor?
Uçan her şeyi yakalayabiliyor. Verdiği sinyallerle.
Aa, yardım edin!
Bu da neydi böyle?
İmdat! İmdat!
Bu Orko.
Dur, dur, dur lütfen. Bu eski şeyi nasıl durduracağımı bilmiyorum.
Orko'nun sihri yine iş başında.
İmdat!
Ah. Kılıcım yok oldu.
Ben ne yaptım?
Kılıcımın gerçekten yok olduğuna inanamıyorum doğrusu.
Bu benim hatamdı. Lütfen generale söylemeyin.
Sizin neyiniz var böyle? Bu sıradan bir kılıçtı ve Orko onu geri getirebilir.
Nasıl getireceğimi bilmiyorum ki.
Tila, muhafızları artırın. İskeletor'un hava taşıtını sarayın yakınında bulduk. Buralarda bir yerlerde olmalı.
Hemen gidiyorum.
Adam, He-Man olmanın tam zamanı.
He-Man mi? Evet, sen git hadi ben gelirim tamam.
Beni ele vermediğin için teşekkür ederim Adam.
Önemli değil ama o kılıcı hemen bulmak zorundayız.
Onsuz sen asla...
Şşt! O ses neydi? Sanki odaya biri girdi değil mi?
Sen de kimsin?
Sadece eski bir dost.
İskeletor. Buraya nasıl girdin ha?
<laughs> Dışarı çıkarken anlayacak fırsatın olacak.
Hayır. Buna izin veremem.
Yeniden hareket edebildiğinde dostlarına söylersin. Prens Adam'ı almak istiyorlarsa almaya He-Man'i göndersinler. Biz Banshee Ormanı'nda olacağız. <laughs>
Ve ardından asam Adam'ın kılıcına çarpınca kılıç bir anda yok oldu.
Peki neden hemen söylemediniz?
Bana kızacağından korkmuştum.
Orko, sorunları saklamak onları çözümlemez.
Bu büyük bir sorun. Peki şimdi ne yapacağız?
Belki büyücü bize yardım edebilir.
Olanları biliyorum. Asan Adam'ın kılıcını zaman içinde bir yere göndermiştir. Eternia'nın geçmişinde olmalı.
Oraya nasıl gidebiliriz?
Bu mümkün. Zaman tünelini kullanırız. Ancak geçmişte bilinmeyen tehlikeler var. Sizi onlardan koruyamam.
Yine de denemeliyiz. Onlardan korkmuyoruz.
Kendi adına konuş.
Çok iyi. Ancak general, siz burada kalmak zorundasınız.
Neden? Ben de yardım etmek istiyorum.
Yardımın çeşitli yolları vardır. Senin için başka bir görev var.
Pekala Titrek. Görünüşe göre ikimiz gidiyoruz.
Şimdi zaman tüneline girebilirsiniz.
Ve şimdi sabırla He-Man'i bekleyeceğiz.
He-Man'i inebileceğini nereden biliyorsun? Yani eğer gelirse.
Bu iyi bir soru. İşte cevabım bu.
Hey, ağaç taşa dönüştü.
He-Man de taş olacak. Önce lazer ışınlarıyla kaçmanı engelleyelim. Evet Prens Adam, hücrenin tadını çıkarmaya bak.
He-Man'in gelmesini çok uzun zaman bekleyebilirler. Hey, bu da ne? Generalin vericisi. File uçan her şeyi kendine çekeceğini söylemişti. Hey, belki uçan adamın izini bulabilirim.
Umarım diğerlerinden önce buraya ulaşır.
Bu robot gittikçe He-Man'e daha çok benzemeye başladı. Orko'yla Titrek neler yapıyorlar acaba?